Ee, Hisar benim için sadece bir okul değil, hem potansiyelimi keşfetmemi sağlayan hem de sınırları aşmam için bana hep ilham olan bir yerdi aslında. Ee, akademik anlamda hep beklentiler yüksekti. Bu da beni her zaman iyiye itti. Öğretmenlerim her anlamda bana destek oldu. Gerek duygusal gerek akademik olsun. Beni her zaman iyiye yönlendirdiler ve e, bana mentorluk yaptılar burada. Hisar'ı benim için aynı zamanda özel kılan şeylerden biri de burada edindiğim arkadaşlıklar oldu. Ee, aynı projelerde yer aldığım, beraber büyüdüğüm, e, aynı zorluklardan geçtiğim arkadaşlıklar edindim burada. Yani Hisar bana sadece bilgi değil, deneyim ve vizyon kazandırmanın yanı sıra e, bir ömür boyu sürecek arkadaşlıklar e, kazandırdı. E, Hisar'da en gurur duyduğum başarımdan biri TÜBİTAK projem oldu. Yani TÜBİTAK'la başlayan projem oldu. Burada kahveden elde ettiğim bir yapıyla cilt kanserinin üzerindeki e, öldürücü etkileri araştırdım. Bu başta TÜBİTAK'ın bölge ve ulus, e, ulusal aşamasından geçti. Daha sonra bu sene hem ülkemi hem okulumu uluslararası düzeyde temsil etme fırsatı buldum. E, ve üç aşamada da ödül elde ettim. E, aynı zamanda üç senedir M U N Kulübü'nde aktif katılım sağlıyorum. Burada da hem e, e, yurt içi ve yurt dışı e, konferanslara katıldım. Ve burada e, toplum önünde konuşma becerilerimi geliştirdim ve e, vizyon kazandım uluslararası. Hisar'da aynı zamanda birçok farklı sosyal sorumluluk projesinde yer aldım. Bunlardan bir tanesi Best Buddies projesiydi. Burada hem farklı bir perspektiften bakmayı öğrendim, hem de bu benim için çok değerli, bana çok şey katan bir proje oldu. Öğretmenlerim yine gerek duygusal gerek akademik olarak hep yanımda oldular ve bana mentorluk yaptılar. Beni dinlediler, fikirlerimi ciddiye aldılar ve beni bu doğrultuda yönlendirdiler. Özellikle TÜBİTAK projemde okulun kaynaklarından ve mentorluk şeyinden yararlanmama olanak tanıdılar. M U N Kulübü'nde de öğretmenlerimin teşvikiyle ve yine bu e, yüksek standartlarla hep iyiye yönlendirildim. Ve e, bu teşvikler sayesinde uluslararası konferanslarda yer aldım ve benim için çok değerli deneyimler elde ettim.